Hem deist hem Müslüman olmak asla mümkün değildir. Niçin? Çünkü her şeyden önce biz Müslümanların kitabı olan Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Kur'an-ı Kerim peygamberlere inanılmadan, İslam'a iman edilmeden, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvetini kabul etmeden hiçbir şekilde ebedi saadetin temin edilemeyeceğini ifade buyuruyor. Bununla alakalı onlarca ayet var Kur'an-ı Kerim'de. Deizm ise temel itibarıyla nübüvvet inkarcılığına dayanan bir ideolojidir. Ee, öyleyse böyle bir akımı benimsemiş olan birisinin elbette nübüvveti inkar etmesi gerekiyor. Nübüvveti inkar eden birisinin de Müslüman olması mümkün değil. Müslüman olmayan birisinin de elbette cennete girmesi kesinlikle Kur'an ayetlerinin muktezasınca mümkün değildir. Öyleyse bir kişinin kalkıp da ben hem deistim hem Müslümanım, ilerinin e, dini deizmdir, deizm asla e, İslam ile çelişmez, e, deizmle İslam aynı şeydir haşa gibi bir takım batıl fikirlerle bizleri kandırmasına kesinlikle müsaade etmeyelim. Deizm İslam'a göre küfür inancıdır. Deizmi benimseyen bir insan kafir olur. Kafir olan bir insanın ise ebedi saadeti yakalayabilmesi kesinlikle mümkün değildir. Öyleyse bir Müslümanın hem deist hem de Müslüman olabilmesi mümkün değildir.